İbrahim Karagül. Ekrem'in ipini kim çekti? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Şişkin ego kibir balıkçıda patladı. Ekrem kumardı, oynandı ve bitti. İstanbul'a bir kar yağdı, Ekrem İmamoğlu'nun bütün birikimlerini, iki bin yirmi üç hazırlıklarını, büyük büyük laflarını, hayallerini, siyasi planlarını süpürdü. Özgüven patlaması, görgüsüzlük, kibir, pişkinlik, istihzalı gösteriler, güvendiği çevrelerin pohpohlamaları yerle bir oldu. On binlerce insanın sabaha kadar yollarda kalması, yüz binlerce insanın evinden çıkamaması, en basit belediye hizmetinin yapılmaması umrunda değildi. Balıkçı pazarlığı ve Ekrem'in egosu. İstanbul bir hiçti. Şehrin ana caddelerinin bile açılmaması, belediye otobüslerinin yollarda kalması, tuzlama araçlarının kendini bile kurtaramaması Ekrem'in egosunun yanında bir hiçti. Böyle bir sorumluluk hissetmiyordu bile. Büyük bir kriz yaşanıyordu ve o nasılsa birkaç süslü lafla bunu da üstünden atardı, rahattı. Çünkü bütün işlerini bugüne kadar öyle halletmişti. İstanbul'un öfkesi burnundayken o gidip İngilizlerle rakı balık yapıyordu. Nasılsa olağanüstü bir durum vardı. Nasılsa kimse dışarı çıkamazdı. Nasılsa kimse bu toplantıyı bilemezdi, kimse fark etmezdi. Bir şeyleri gizlemeyi biliyordu, o bu konuda zaten mahirdi. O pazarlık neydi ama gaz patladı. İstanbul çökerken o İngilizlerle Türkiye projelerini konuşuyor, büyük lider havaları estiriyor, kendini uluslararası kurtarıcı proje olarak pazarlıyor. A B D ile, Avrupa ile, İngiltere ile iş tutuyordu. Başka ne pazarlıklar yapıyordu bilmiyoruz. Tahminlerimiz elbette var ama bilmiyoruz. Büyük adamdı, büyük kurtarıcıydı, yeni Atatürk'tü, Fatih'ti, Yavuz'du vesaire. Öyle şişiriyorlardı, öyle besliyorlardı, öyle gazlıyorlardı, o da inanıyordu. Oysa sahip olduğu tek şey kibri, egosu, bir de beceriksizliğiydi. Siyasi şaklabanlık gösterisi, alaycılık. Bu görgüsüzlüğü, çiğliği birileri kullanıyordu. Aslında kendisi değil, kendisine yüklenilen rol projeydi. Çünkü bu rol kendisinin değil, başkalarının hesabıydı. O kendi hesabı zannediyordu. Onlar da onu öyle kullanıyordu. Bu bir alışverişti. İstanbul son yılların en kötü çaresizliğini yaşarken o İstanbul'u, İstanbul halkını, kendisine oy verenleri bile umursamıyor, mahcup ediyordu. Milletin tepkisini küçümsüyor, alaycı cevaplar veriyor, hala sağa sola sataşıyordu. Dünyanın en özel kenti İstanbul'u rezil bir durumda bırakırken bile yüzündeki alaycılık eksik olmuyor, bir tür siyasi şaklabanlık gösterisi yapıyordu. İmamoğlu'nun ipini Kılıçdaroğlu çekti. Balıkçı'daki görüşmeyi kim sızdırdı, o fotoğrafları kim servis etti, Ekrem'i kim böyle kötü bir zamanda yakaladı, bu oyunu ona kim kurdu?
Kendi beceriksizliği mi, basiretsizliği mi, güç zehirlemesi mi, dümdüz giderim, kim ne yapabilir ki düşüncesi mi, bütün bunlar kendi partisinin genel merkezinin kurduğu tezgah olmasın. Yoksa birileri ipini mi çekti? İçinde bulunduğu ittifak halkası, kendi partisi, kendi genel başkanı onu taşıyamaz hale mi geldi? Bir süredir Kemal Kılıçdaroğlu ile aralarında devam eden soğuk savaş sıcak savaşa, adam harcamaya mı dönüştü? Meral Ekrem dayanışması da ne oluyor? Bu ne sessizlik? C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu neden sessiz kaldı? Ekrem'i neden savunmadı? İYİ Parti neden savunmadı? Meral Akşener neden destek vermedi? Hani ona İstanbul'un Fatihi diyordu. İttifakta yer alan diğer partiler İstanbul rezilliği ile ilgili neden tek bir yorum yapmadı? Hepsi birden neden sustu? Olur olmaz her konuda, en basit konularda bile açıklama yapanlar bu sefer niye sustu? Kılıçdaroğlu'yla çatışma yaşarken Akşener'le dayanışması çarpıcıydı. Bu yakınlık nereden geliyordu? Hangi güçler, çevreler, hangi hedefler onları yakınlaştırmıştı? Meral Akşener Ekrem'i, Kemal Kılıçdaroğlu Mansur'u öne çıkarıyor, aslında birbirlerine gözdağı veriyorlardı. Adam C H P'lileri bile aldattı, ya muhafazakar muhalefet. Peki ne oldu? Muhalefet ittifakı bütünüyle neden sustu? Ekrem'e neden hiç destek vermedi? Neden onu bu çaresiz durumdan kurtaracak tek bir adım atmadı? C H P medyası, sosyal medya ekipleri neden arkasında durmadı? Hatta yer yer eleştiriye geçti. Kendi çevresini bile aldattı, zor durumda bıraktı, yalancı çıkardı. Kimsenin onu savunacak, sahip çıkacak, coşkuyla destek verecek mecali kalmadı. Erdoğan'a ders vermek için Ekrem'e oy veren muhafazakar muhalefetin bile cümle kuracak hali kalmadı. Ekrem'in ipini çektiler. Ekrem'in ipini çektiler, o Cumhurbaşkanı olacağını sanıyordu, uluslararası pazarlıklara girişiyordu, kendi partisini genel başkanlığı yok sayıyor, eziyordu. Popülerlik, şöhret, şımartılmışlık bütün ölçüleri biçip atmıştı çünkü. Ekrem'in adaylığı bir projeydi. O zaman bunları çok yazdık. Mesele parti, siyaset değildi. Kimin belediye başkanı olacağından çok daha öte bir meseleydi. Kılıçdaroğlu harcadı, o bir kumardı, oynandı, bitti. Başka endişelerimiz vardı, davalar açıldı ama gelinen noktada bu endişelerin doğruluğu ortaya çıktı. Ekrem'i şimdi kendi partisi, kendi genel başkanı tehdit görüyor, o harcadı, harcıyor. Bırakın Cumhurbaşkanlığını, o bir daha İ B B başkanı bile olamayacak, aday bile olamayacak. Bir kumardı, oynandı ve bitti. İbrahim Karagül.
Hasan Öztürk. Yüzsüz çemkirgenin İngiliz Büyükelçisiyle gittiği balıkçıdaki fotoğrafını kim servis etti? Yüzsüzlük yapıyor, arsızlaşıyor. Sorgulayan, soru soran, eleştiren kim varsa üstenci bir bakışla çemkiriyor. Tatil bana çok yakışıyor diyen de, alışacaksınız diyen de, İngiliz sefiriyle balık yemek karla mücadele kadar önemli diyen de, bunları derken etrafına çemkiren de aynı isim. Yağmur yağar, gök çatlar, alt geçitlerde kimsesizler sel sularında can verir. Beyimiz Bodrum'da tatildedir. Eleştirilince tatil bana çok yakışıyor diyerek pişkin pişkin etrafına çemkirir. Elazığ'da depremzedeler henüz enkaz altındadır. Orada verdiği görüntüden bir gün sonra Palandöken'de kayak yaparken fotoğrafı çıkar, alışacaksınız kardeşim diye efelenerek çemkirir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde kayaklı fotoğrafı eleştirilmek istenir. Kayak sözcüğü üzerinden küfür ederek çemkirir. Burada bizim imalı bile ifade edemeyeceğimiz bayağılıkta bir galiz küfür. beş yüzden fazla belediye aracının kabak lastikleri, ehliyetsiz ve liyakatsiz sürücüleri ve işbilmez yönetimi yüzünden yolları tıkanır. Binlerce İstanbul'da on beş saati aşkın yollarda mahsur kalır. Beyimiz o saatlerde herkesten gizlice İngiliz Büyükelçisiyle balıkçıda yemektedir. Yemek fotoğrafını onu Beylikdüzü'den iyi tanıyan yerel bir gazeteci paylaşır ama o umursamaz. Parayla bağladığı trolleri fotoğrafı ve yemeği yalanlama yarışına girer. Kendisi sessizliğe bürünür. Saatlerce bekler. Sonunda balıkçı çıkar açık açık geldiler, yemek yediler, gittiler der. Beyimiz iki gün sonra çıkıp pişkin pişkin etrafa çemkire çemkire evet gittim, yemek yedim. İngiliz Büyükelçisiyle yedim, karla mücadele kadar önemli bir görüşme yaptım der. İlginçtir, içeride çekilen fotoğraflardan hiç söz etmeden dışarıdaki kamera kayıtlarının peşine düşeceğini söyler. Hem iş bilmez, hem arsız, hem çemkirgen, hem yüzsüz. İstanbullularla dalga geçiyor, bizlerle alay ediyor. Alışacaksınız demedim mi diyor. Alıştığımızı sanıyor. Ona oy verenlerin de vermeyenlerin de burnundan fitil fitil getiriyor. İstanbul nimet nimet diye o istedi, İstanbul külfet külfet diye gün geçiriyor. Herkesle alay ediyor, insanlara çemkiriyor. O önünden giden kar küreme aracı sayesinde güvenle balıkçıda İngiliz sefiriyle yemek yerken binlercemiz araçlarımızı terk edip yedi sekiz saat yürüyerek evimize ulaşabildik. Binlercemiz A V M'lere, camilere sığındık, binlercemiz aracımızda sabahladık. Beyimiz o anlarda balık yiyor, keyif çatıyordu. Elemanı da İsviçre'deki kayak tesisinden İstanbul'daki vahameti eleştirenlere troll diyerek laf yetiştiriyordu. İstanbul'a yağan kar gerçekti. Gerçek elbette yalanı ve üstü örtüleni açığa çıkarandı. İstanbul'daki illüzyon karla yerle bir oldu. Yüzsüzce çemkirenin gerçek yüzü ortaya çıktı. Ona oy verenler bile dökülen makyajın altından çıkan çemkirgen yüzü gördü. Balıkçıdaki fotoğrafların kaynağı C H P Genel Merkezi olabilir mi? Şimdi gelelim o önce inkar sonra kabullenilen balıkçı fotoğraflarının kaynağına. Balıkçı fotoğrafını dedim ya, Beylikdüzü'den bu yana bir şekilde hukuku olan bir yerel gazeteci sosyal medya hesabından paylaştı. Paylaşırken de sakın inkar etmeye kalkışmayın dedi. Ama ne fayda? Koca koca siyasetçiler, tanınmış gazeteciler, uluslararası sanatçılar bile fotoğraf yeni değil diye kampanya yaptı.
Peki o fotoğrafı kim çekti? O yerel gazeteciye kim ulaştırdı? C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Balıkçı'daki yemek fotoğrafı skandalından sonra neden siz halk belediyeciliği yapın diyen sosyal medya paylaşımında bulundu? Yoksa C H P içindeki Cumhurbaşkanlığı adayları yarışında kozlar böyle mi paylaşılıyor? Balıkçı'daki fotoğraflar genel başkanına rağmen Cumhurbaşkanlığına aday olmayı kafasına koymuş İstanbul'un belediye başkanının ipinin çekilmesi için kullanılmış olabilir mi? Kemal Bey çağırdım konuştum, ekranlardan söyledim ama anlamadı, o zaman haddini bildirin demiş olabilir mi? O fotoğraflar C H P Genel Merkezi kaynaklı olabilir mi bilmiyoruz. Ama bu soruları sormamıza neden olacak önemli bir ayrıntı var. Dikkat ettiyseniz yüzsüzce etrafa çemkiren isim Balıkçı'da çekilen fotoğrafları kim çekti, kim servis etti diye peşine düşmedi. Peşine düştüğü şey araçlarının Balıkçı'nın sokağına girdiğini gösteren güvenlik kamerası görüntüleri ve o görüntülerin kim tarafından servis edildiği. Oysa ilk başta içerideki fotoğrafları çeken ve servis edenin peşine düşmek gerekmez mi? Millet caddelerde mahsurken sizin İngiliz Büyükelçisiyle aynı karede boy boy fotoğraflarınız çekiliyor. Onun peşine düşmüyorsunuz, güvenlik kamerası görüntülerinin peşine düşüyorsunuz. Burada bir gariplik yok mu? Sahi söyleyin hele, Sayın Kılıçdaroğlu bu yaşananlardan sonra sizi arayıp geçmiş olsun dedi mi? Alnında Rabbiyesir görünen İstanbul'un ikinci Fatihi bütün itibarını, bütün cilasını balıkçının birinde İngiliz Büyükelçisi'nin huzurunda sobanın içinde yaktı. Ve Kemal Bey o gece derin bir iç huzuruyla uyudu. Yanılıyor muyum? Hasan Öztürk.